Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Bugün işçiler ne kadar net yevmiye alıyor? Brütten nete bunun hesaplamasını yaptık. Hep beraber hesaplamalara bir göz atalım. İşçilerin, yani bizlerin sıkça sorduğu maaş hesaplama nasıl yapılır? Maaşlar ne kadardır? Çünkü artık öyle bir olduk ki her ay başka maaş alıyoruz. Her ay maaşlarımızdan yanlışlar oluyor. Yeri geliyor eksik maaş alıyoruz. Yeri geliyor mütemet hata yapıyor. Şimdi arkadaşlar size vereceğim bu listedeki net miktarlar olacak. Bunlarla da nasıl maaş hesaplayabileceğimizi sizlere söyleyeceğim. Böylelikle kendi maaşımızı da hesaplarken daha kolay hesaplayacağız. Ve sorunlar, problemler olursa bunu hemen anlayıp mütemetlerimize bildirebileceğiz. Brüt ücret yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş olan işçiler için baktığımız zaman yüzde on beşlik vergi diliminde net maaşımız seksen beş T L yirmi beş kuruştur arkadaşlar. yüzde yirmi vergi diliminde ise net aldığımız maaş seksen lira on sekiz kuruştur. Burada baktığımız zaman yüzde yirmiye girdiğimiz zaman yüz elli lira gibi bir düşüş oluyor maaşımızda. Şimdi ben bu yüz on dokuz nokta yirmi beşten seksen beşe nasıl geliyoruz diye soracak olursanız bundan yüzde on beş gelir vergisi kesiyoruz. yüzde on dört S G K, yüzde bir işsizlik ve yüzde sıfır nokta yedi yüz elli dokuz da damga vergisini keserek seksen beş T L yirmi beş kuruşu buluyoruz. Yine baktığımız zaman yüz on dokuz T L doksan altı kuruş brüt ücreti olan işçi arkadaşımız seksen beş T L yetmiş altı kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde net bir maaş alıyor. yüzde yirmilik vergi dilimine girdiği zaman bu işçi arkadaşımız seksen lira altmış altı kuruş net günlük yevmiyesi olacak. Ki bunu da çalıştığımız gün bazından işçiler maaş alıyor. otuz bir günse otuz bir gün, otuz günse otuz gün. Bazı iş yerleri yılı otuz üzerinden hesaplayarak yılı üç yüz altmış gün olarak hesaplıyor. otuz günlük ödüyor. O zaman da otuzdan çarparak yine kendi toplu iş sözleşmenizde var olan ek ödemeleri üzerine dahil ederek maaşınızı çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Brüt ücreti yüz yirmi bir T L yetmiş yedi kuruş olan işçinin bu söylediğim kesintiler yapıldıktan sonra yüzde on beşlik vergi dilimindeki net eline geçen maaş seksen yedi T L beş kuruş, net yevmiye seksen yedi lira beş kuruş olacak arkadaşlar. Yine yüzde yirmi vergi diliminde ise seksen bir T L seksen sekiz kuruş olarak günlük netimiz çıkacak.
yüz yirmi altı T L yirmi sekiz kuruş brüt yevmiyesi olan işçi doksan T L yirmi sekiz kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde eline geçecek olan net yevmiye, seksen dört T L doksan bir kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde net eline geçecek olan yevmiyedir arkadaşlar. yüz yirmi dokuz T L seksen sekiz kuruş brütü olan bir işçi dostumuz doksan iki T L seksen beş kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde eline geçerken seksen yedi T L otuz üç kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde net eline geçecek olan yevmiyedir. yüz otuz T L yetmiş dokuz kuruş brüt yevmiyesi olan bir işçi dostumuzun yüzde on beşlik vergi diliminde doksan üç T L elli kuruş net eline geçecek yevmiye miktarıdır. Yine yüzde yirmilik vergi dilimine baktığımız zaman da seksen yedi T L doksan dört kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde eline geçecek olan yevmiyedir. yüz otuz beş T L otuz kuruş brüt yevmiyesi olan işçi ki bu artık çok az bizlerde. Bundan sonra zaten çok az. Bizim genelimiz ne oluyor? yüz on dokuz T L brüt yevmiyeye mahkum edilmiş. Sorsan kamu personeli olan, kamuda çalışan işçileriz. Fakat asgari ücretten çalışıyoruz ne hikmetse. yüz otuz beş T L otuz kuruş brüt yevmiyesi olan işçinin de doksan altı T L yetmiş üç kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde eline geçecek olan maaştır. Pardon, net yevmiyedir. doksan T L doksan sekiz kuruş da yine yüzde yirmilik vergi diliminde net eline geçecek yevmiyedir. Bu brüt yevmiyeleri alanlar yüzde yirmi yediye de giriyor çoğunlukla. Yakın zamanda yüzde yirmi yediğini de sizlere paylaşacağım. yüz otuz yedi T L on kuruş brütü olan bir işçi doksan sekiz T L bir kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde, doksan iki T L on dokuz kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde oluyor. yüz otuz dokuz T L seksen kuruş brüt yevmiyesi olan ise doksan dokuz T L doksan dört kuruş net ikramiye net yevmiyeyi yüzde on beşlik vergi diliminde alıyor. doksan dört T L'yi de yüzde yirmilik vergi diliminde alıyor sevgili arkadaşlarım. yüz kırk bir T L altmış bir kuruş brüt yevmiyesi olan işçi yüzde on beşlik vergi diliminde yüz bir T L yirmi dört kuruş alıyor. yüzde yirmilik vergi diliminde ise doksan beş T L yirmi iki kuruş net yevmiye alıyor.
yüz kırk dört T L otuz bir kuruş günlük brüt Y M S'si olan işçi arkadaşımız yüz üç T L on yedi kuruş alıyor yüzde on beşlik vergi diliminde. doksan yedi T L dört kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde alıyor. yüz kırk sekiz T L seksen iki kuruş brüt Y M S'si olan işçi ise yüzde on beşlik vergi diliminde yüz altı T L otuz dokuz kuruş net bir Y M alırken yüzde yirmilik vergi diliminde ise yüz T L yedi kuruş net Y M'si var. yüz elli üç T L otuz üç kuruş brüt Y M'si olan işçinin ise yüz dokuz T L altmış iki kuruş yüzde on beşlik vergi diliminde varken yüz üç T L on kuruş da yüzde yirmilik vergi diliminde var. Aslında bütün işçilerin alması gereken brüt Y M yüz elli üç T L'dir. Bunun olması gerekirken bizler yüz on dokuz T L'ye mahkum edilmiş, sorsan adına kadrolu denilmiş işçileriz. Fakat bu kadroyu ne hikmetse biz göremiyoruz, biz pek anlamıyoruz. Eşitsizlik desen gırla, ücret skalalarında bir eşitsizlik yok. Bir sürü değişik ücret skalaları var. Her kurumda farklı maaşlar, hatta aynı kurumda aynı işi yapıp farklı maaş alan işçiler bile varken özlük hakları bile işçilerin birbirlerinden farklı. Bu sıkıntılar, bu stresler, stresler ne zaman çözülecek Allah biliyor ama ivedi bir şekilde çözülmesi gerekiyor bu problemlerin. Hele Milli Eğitim Bakanlığı işçilerinin, hele tayin hakkı probleminin, hele zorunlu emeklilik gaspınınsa bir an önce çözülmesi muhakkak gereken durumların en başında olan şeylerdir. Bakalım toplu iş sözleşmelerde bizleri neler bekliyor olacak? İnşallah güzel günler bizleri bekler. Kanala şimdiye kadar vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.